Can çekişirken akrep yelkovan arasında, bir adım öteye gidemezken, geceden ay ışığını çekerken sinesine yıldızlar, yıldızlar çekilirken kuytu karanlıklara, hüzün bakır bir çaydanlıkta demleniyordu. Ve ben son sigaramdaki dumanları hapsediyordum içime. Saat 12'yi 5 geçiyordu. Ekmek bıçağında demle dilimleniyordu ömrüm. Masum, yalın ayak çocukluğum, umudun kıyısından geçemeyen gençliğim. Ulu orta seriliyordu harami sofrasına. Düş bahçelerim yağmalanıyordu. Herkes payına düşeni alıp giderken bütün kimsesizliğimle, bütün çaresizliğimle, bütün çıplaklığımla kalıyordum karanlığın koynunda. Üşüyordum tepeden tırnağa, buz kesiyordu yalnızlık. Saat 12'yi 5 geçiyordu. Dişlerimle şafağı sökmek isterken karanlığın göğsümden gün ağrıyordu. Saçlarım tel tel raylarından çıkıyordum. Vagonlarım kopuyordu. Bir biri ardına savruluyordum. Bir cinayete kurban gidiyordum. Kaza süsü verilmiş, faili meçhul bir ölüm biçiyordu. Terzi masasında bir tabuta çivitleniyordu. Saat 12'yi 5 geçiyordu. Bir tabuta çivileniyordum. Saat 12'yi 5 geçiyordu.